Acun Medya tarafından ekranlara getirilen yarışmada ödül oyununu kazanan Mavi Takım, villada bir gün geçirme fırsatı bulmuşlardı. Önce yemek yiyen Mavi Takım daha sonra ise yemekleri esnasında gelen sürprizle birlikte çok keyifli anlar yaşamışlardı. Ayşe ise Poyraz'ı kıskandıracak bir hamle yaptı ve dengeleri değiştirdi. Ödül oyunu sırasında gelen müzik ekibiyle birlikte keyifli anlar yaşayan Mavi Takım, dikkatleri üzerine çekti. Daha önce de birlikte yemek yiyen ikiliden Poyraz, Ayşe kaşığı ağzında uzun süre tutuyor diye tiksindiğini belirtmişti. Şimdi ise Ayşe'nin çatalından yemek yemiş hem de Ayşe'ye et uzatarak elleriyle yemesini sağlamıştı. O anları izleyen kişiler ise sosyal medya üzerinden, Poyraz'la Ayşe evli çiftler gibi değil miydi, Poyraz ile Ayşe'nin aşık olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam, gibi birçok yorum geldi. Ayşe ise çalan müzikle birlikte Steve ile dans etmeye başladı. Daha sonra ise Dora ile birlikte dans eden Ayşe'ye, Poyraz dumur oldu. Sevdiğin kadını başkasının kollarına bırakmak. Poyraz yapmayacaktın, yorumları arka arkaya geldi. Yemek yedikten hemen sonra ise birlikte alışveriş yapan Ayşe ve Poyraz'ın birbirine yakınlıkları dikkatlerden kaçmadı. Ayşe annesi için bir şeyler baktıktan sonra, al sen de bir şeyler bak, sözlerini dile getirip tableti Poyraz'a verdi ve artık birbirimizin ailesine bir şeyler bakıyoruz, ne tuhaf zamana geldik, yorumunda bulundu. Poyraz ve Ayşe ilişkilerinin olmadığı yönünde bir açıklama yapmazken, olduğu yönünde de bir açıklama yapmıyorlar. Bu sebepten dolayı sosyal medya üzerinden birçok kişi, Ayşe ve Poyraz'ın sevgili olduğunu düşünüyor. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayınız.